Ciddi misin?
He, pöl atıp girdiler. Korktum ama. Aha biri atmamış pöl.
Tamam tut onu, tut kes. Ben de geliyorum.
Kanka üç, üçü de geldi.
Ciddi misin? Geliyorum bekle. Set çektim.
Lan madenci yorgunluğu var.
Kaç. Geliyorum bekle.
Dur atladım.
Nereye?
Farm. Ay farm demişim aşağıya.
Bekle hemen ıı, şey aldım, güç aldım, su kovası aldım, geliyorum. Ama direktman ben adamların yanında da olacağım ha. Adamlar tam Cleveland taşının yanında mı?
Kanka aşağıda aşağıdayız aşağıda. Aşağıdayız.
Kanyondasınız.
Hı hı.
Tamam. dört, beş. Geliyorum Mert, dayan. Ah Mert.
Madenci yorgunluğu çok kötü ya.
Orada bir teke girersek bittik abi biz, biliyor musun?
yüz otuz gram kaldı amına koyayım.
Adamlar nerede?
Kanka kanyondayız işte, atla.
Bekle. Bir tane de en çalıyorum. Geldim.
Kendimi kan şey, kapattım opsiyle.
Gelince söyleyeceğim, direktman çık, tamam mı?
Tamam.
Adamlar yukarı çıkıyor mu?
Yo madendeyiz.
Tamam. Ben shift basmaktan geldim.
Maden ve atıyoruz da madenci yorgunluğu var.
Bastım shift.
Gel gel çabuk gel.
Kanka atlayacağım.
Atla atla çabuk atla kanka.
üç iki
Lan atla atla kanka atla, adamlar şeyde zaten.
Geldim.
Arındırdım birini. Diğeri ölüyor, diğeri ölüyor. Diğeri de arındı. Diğeri de öldü.
Aa, aa öldü bu. Aa titi teki attım. Aa bunu taklacı aldım, bunu da kesiyorum.
Tamam ben de bunu.
Kaskı patlayan gidiyor, kaçıyor.
Arındı bu. Madenci yorgunluğu var. Vur şuna vur şuna, pöl atıyor. Ya madenci yorgunluğunu sikeyim. Kanka kaçtılar. Gel gel.
Kovala.
Tut onu. Ben diğerine mi gideyim?
Sen diğerine git, bu bende.
Gitti amına koyayım o.
La adam kaçıyor.
Nereye kaçıyor?
E pat ya.
Lan nereye attı? Ananı sikeyim.
Dışarıya.
Buradan nasıl attı ya?
Tamam. Spam Güney'deki sen misin?
Yok yok. He he.
Luverian. Okey.
He he. Sen hangisisin?
An Vrek.
Ney?
Vrek var ya şey.
Ha.
Nasıl diyeyim sana? Kırmızı skin.
Oha lan kaç tane N P aldı? Oğlum enç falan aldı deli bak.
Bilmiyorum ki. Yok enç almam ben.
E, oğlum enç aldın. Chat'te yazıyor.
Elfida bizden mi?
Yo kimse yok bizden ya.
iki ve bir yiyorum. Bekle geldim. Arkandayım.
O göze pompalı.
Ben de iki ve bir yiyorum.
O göze film çekiyor.
Yo artık iki ve iki gel. Elfida dokunamadı.
Elfida,
İçiyorum bekle.
Elfida bayılıyor bu arada.
Elfida Elfida bayağı bayıldı.
Elfida bayılıyor. Öldü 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 öldü.
Helal.
Kestim. Kestim Elfida'yı.
Set al set al set al set al. Kılıcını arındırma bir falan güzel. Elması bayılsın.
Arındırma bir.
Helal lan. Güzel bayıldın.
Ananı.
Üç, iki tane enç çıktı. iki tane enç çıktı adamdan. Koş onları chest'ten at.
Kaçtı ay amına.
Şurada titet var. Gel gel. X R var şurada.
Oğlum ne yaptın?
Öldü lan öldü amına, vursan ölüyordu var ya. Kaç tane vurdum amına koyayım.
Ha İşte. Bakayım botu yedek bot mu?
Mı? Pandıra.
Hani?
Lan.
V S var la arkada.
LowQuez neredesin?
Kanka ilerideyiz.
Bombet bana vurma, arkandakiyim.
Ya bu kim ya?
Kanka çocuk ençiydi bu arada ha.
Biliyorum arındırmam var da.
Benim de var.
Lan ben kuvvet bir almıştım amına koyayım.
Bombet bizden değil mi? Bombet bizden.
Güzel güzel.
Evet.
Tamam, bir tane adama zehir atayım.
Al koyun.
Kanka A, A koysanıza şuna.
Tutun o çocuğu.
Çıkma.
Aa tuttu. Aa, arındı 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 arındı.
Vurdum hep.
Vur vur arındı arındı.
Arındı arındı arındı. Bana vurma, bana vurma,
Lan biri gel.
Arkadan adam geldi, arkadan adam geldi.
bana geçme.
Pardon LowQuez. Vur Lavke. Lavke vur Lavke vur.
LowQuez öldü. Lan lan.
Aha.
Ah.
Atladı. Aa, yat aşağı.